Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Öncelikle hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda korkutan dolar tahmini gene Bank of America tarafından yapıldı. Faiz tahminleri Bank of America yeniledi. Sizlerle birlikte bu video içerisinde dolar Türk lirası, euro Türk lirası, altın, gram altın, gümüş ve Bitcoin yorumlarımız olacak sevgili dostlarım. Evet, yayınımıza geçelim. Ben yayınımıza geçmeden önce kanalımıza beğeni atan arkadaşlarımızın hepsine buradan çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Dolar Türk lirasında takip ettiğimiz kritik bir direnç vardı arkadaşlar. yirmi altı lira doksan kuruş seviyesi bu seviyede yukarı yönlü kırılmış oldu. Bu da tabii dolar kurundaki gece özellikle ani yükselişlerin sebebiyet verebilecek bir alan olabilir. Sizlerle birlikte takip ettiğimiz dolar kurunda bayrak flama formasyonumuz vardı. Bu flama formasyonu da yukarı yönlü zorlanmaya başladı arkadaşlar. Ee, Salı günü itibarı olması nedeniyle en az e, işlem gününün ikinci gününden itibaren arkadaşlar dolar kurunda bir hareketlilik ve yirmi altı doksanın korunma çabaları Merkez Bankası tarafından da devam ediyor. Benzine, mazota yapılan e, Ö T V zammının ardından yüzde iki yüzlük Ö T V zammının ardından fiyatlar otuz üç ile otuz beş lira arasında değişim gösteriyor. Tabii bu da ilerleyen dönemler içerisinde sizlerle birlikte analizini yapmıştık sevgili dostlarım. İğneden ipliğe her şeye zam geleceği anlamını maalesef ki beraberinde getiriyor. Artık hiçbir şey eskisi kadar masum olmayacak. Çünkü fiyat artışlarını artık e, bizler daha sert bir şekilde cebimizde hissedeceğiz. Önceki videolarımda da belirttiğim gibi arkadaşlar artık tasarruf etme dönemi içerisine girmiş bulunuyoruz. Paramızı olduğunca koruyabileceğimiz bir dönem içerisinde bulunuyoruz. O yüzden sizler de yatırımlarınızda ve paranızı özellikle enflasyona karşı koruyabilmek için daha dikkatli adımlar atmanız gerekli olan bir dönem içerisine girmiş bulunuyoruz. Evet, dolar Türk lirasında dediğim gibi ve sizlerle beklediğimiz şu yirmi altı doksan seviyesinden geçen direnç önemliydi ve bu direncin artık bugün itibariyle yukarı yönlü e, denendiğini, zorlandığını da hep birlikte takip ediyoruz. Şimdi bu yirmi altı doksan direncinin üzerinde neler var arkadaşlar? Bu direnç neden önemli? Bu direncin özellikle yirmi Temmuz e, Merkez Bankası faiz kararlarına e, denk gelmesi gene e, dolar kuruyla ilgili bazı e, söylemleri e, beraberinde getiriyor. Bunlar neler olabilir? Merkez Bankası'nın faiz kararlarından çıkacak sonuç. İşte burada Bank of America stratejistleri arkadaşlar bir tahminde bulunmuşlar. yirmi Temmuz itibariyle Bank of America'nın tahminine göre üç yüz ila beş yüz e, baz puanlık Merkez Bankası'nın bir faiz artışında bulunup e, faiz seviyesini de Merkez Bankası'nın yüzde on sekizde yüzde yirmi seviyelerine doğru çıkartabileceği yönünde tahminler var. Ayrıca e, enflasyon tahminlerini de Bank of America değiştirmiş durumda arkadaşlar. Onlar da yüzde kırk sekiz yıl sonu için bir enflasyon beklentisi içerisindeydiler. Bunu yüzde elli sekiz civarına çıkarmış durumdalar. Tabii bu son dönemlerde özellikle Ö T V ve K D V'lere gelen zam oranlarının enflasyon üzerindeki etkisini arttıracağı, dört beş puan en azından arttıracağı yönündeki beklentilerde e, Bank of America'nın fikirlerini değiştirmesine sebebiyet vermiş olabilir. Bank of'un e, tahminine göre de arkadaşlar yıl sonunda dolar Türk lirasının otuz bir T L civarına doğru fiyatlamasını göreceği yönünde bir tahminde bulunmuş. E, bana göre Bank of America'nın yapmış olduğu tahmin oldukça iyimser bir tahmin. Çünkü yirmi altı doksan üzerinde doların kırılımı ilk etapta Bank of America'nın tahminine çok yakın olan bir fiyattaki e, arkadaşlar öncelikle yirmi yedi seksen beş, yirmi dokuz kırk dört ve otuz iki T L'ler civarına doğru yukarı yönlü hareketin devamını, e, bunu bizler daha fazla kurlar üzerindeki baskıyla da hissedebilirsek ve görebilirsek de hatta otuz altı T L'ler civarına doğru da bizler e, dolar Türk lirası tarafında yukarı yönlü yükselişi sizlerle birlikte izleriz. O yüzden diyoruz ki Merkez Bankası'nın elini çabuk tutması, e, faiz artışlarında zaten çok geç kaldık. Enflasyonla faiz arasındaki farkın bir an önce hızlı bir şekilde kapatılması. E, tahminimce Merkez Bankası bu işlemi yavaş bir şekilde yapıp e, sanayicilere de zarar vermek istemiyor. Tabii bu konudan da baktığımız zaman arkadaşlar her yavaş enflasyon altındaki faiz artışı gene dolar kurunda yukarı yönlü hareket e, beklentilerini yükselteceği için otuz altı beklentilerimiz belki böyle yavaş hareket etmemizden kaynaklı olarak da ilerleyen dönemlerde kırk beş elli liralar civarındaki bir dolar Türk lirası beklentisi şekline de Bilir. Tabii ki burada hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Bunlar sadece benim kendi kişisel görüşlerimdir sevgili dostlarım. O yüzden ben Merkez Bankası'nın elini çabuk tutması gerektiğini, özellikle faizleri enflasyonla orantılı bir hale getirmesini e, bekliyorum. Tabii bizim beklentilerimiz Merkez Bankası'nın da bizim beklentilerimiz doğrultusunda hareket etmesini düşünmekte oldukça komik. Zaten e, geçmiş dönemlerde de gördük. Ekonomistlerin özellikle yapmış olduğu tahminlerin e, ve öngörülerin Merkez Bankası tarafından hiçbir şekilde dinlenmediği, Merkez Bankası'nın yoluna kendi istekleri doğrultusunda gittiği, Cumhurbaşkanı'nın e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın istekleri doğrultusunda N A S politikasıyla birlikte de arkadaşlar orada faizler sekiz buçuk seviyelerine kadar düşürüldü. Tabii bunun kime faydası oldu? Baktığımız zaman hiçbir faydası olmadığını gördük. E, ayrıca kur korumalı biliyorsunuz mevduat hesabı çıkartıldı. Orada da çok yüksek miktarlarda paralar birikmiş durumda. Tabii bu paraların bir de geri ödenmesi olacak arkadaşlar. Kurun her yukarı çıkışı kur korumalı mevduat hesaplarında hazineye oldukça fazla yük getirecek. Bu her ne kadar da Merkez Bankası tarafına buradaki yük aktarılmış olsa da zaten Merkez Bankası'nın parası da bizim paramız. Ali Veli, Veli Ali, yani aynı şey arkadaşlar. Hiçbir şey değişmiş değil. Sadece burada hükümetin harcayacağı para miktarı daha fazla olacak. Kullanacağı para daha fazla olacak. Çünkü kur korumalı T L mevduat hesabına para aktarmamış olacak. Buradaki yük Merkez Bankası tarafından karşılanacağı için Merkez Bankası da T L'nin değerini koruyabilmek için piyasalara bazı müdahalelerde bulunacak. Tabii piyasalar karışmış durumda. Kapalı çarşı tarafında gene baktığımız zaman fiyatlamalar banka fiyatlamalarının üzerine çıkmış durumda. Özellikle altın tarafında da fiyatlamalar yukarıya doğru evrilmiş bir şekilde devam ediyor. Ons altın bazında baktığımız zaman sizlerle birlikte ons altında takip ettiğimiz önemli seviyelerimiz vardı ve e, burada bir formasyonumuz olduğunu belirtmiştik ve formasyon çalışmaya başladı. Özellikle e, bin dokuz yüz seksen dolar arkadaşlar önemli bir seviye ama burada formasyonumuz kırıldı ons altın tarafında. Aşağıda özellikle bin dokuz yüz seviyesini sizlerle birlikte takip ediyorduk. Bir yukarıda da bin dokuz yüz elli altı, burada bir elli altı dolarlık marjımız var. Yani burada bir iki bin dolar seviyesine doğru ons altında hareketlerine devam edebilir. Orada e, şimdi bu bin dokuz yüz seksen dolar seviyesinin üzerindeki her hareket böyle bir mum şeklinde yukarı yönlü ons altın hareketlerini de devam ettireceğe benziyor sevgili dostlarım. Ons altında da artık bin dokuz yüz dolarlar seviyesi dip olmuş bir durumda. bin dokuz yüzün altındaki hareketler e, alım fırsatıyla sürekli karşılanıyor. Orada F E D tarafından gelecek haberler çok önemli olacak ons altını takip eden sevgili dostlarımız için. F E D faiz kararlarında artık eskisi kadar cömert olamayacak. Çünkü orada veriler iyi gelmeye başladı. Özellikle enflasyonun düşmeye başlamasından kaynaklı olarak da e, F E D faiz artışını belki de bir kez veya iki kez bile yapacak olsa arkadaşlar, yapmış dahi olsa e, altın yoluna devam edecektir. Ve çünkü altın artık arkadaşlar e, Fed'in faiz arttıramayacağı yönündeki haberi e, fiyatlamaya başlamış durumda. Hemen gram altına değinelim. Dolar Türk lirası ile gram altın ilişkisi zaten biliyorsunuz. İkisinin bileşiminden gram altın meydana geliyor. Bizler gram altında da bakın yukarıda çizmiş olduğumuz bin altı yüz on dokuz direncinin üstündeki hareketler bizi gram altın tarafında bir anda sert bir şekilde bin yedi yüz dolarla bin yedi yüz Türk lirası civarına doğru atmış durumda. Kapalı çarşı tarafında altın gene çok sert fiyatlanıyor. Altın şu an bin yedi yüz elli liralardan e, kapalı çarşı tarafında satılıyor sevgili dostlarım. Bizlerin burada zaten ana hedef bölgemiz şu an itibariyle bin sekiz yüz T L civarlarına doğru gidecek bir gram altındı. Bu bin sekiz yüz e, ana hedef bölgemizi şimdilik takipteyiz. Tabi ilerleyen günlerde dolardaki sert hareketlerle birlikte bin sekiz yüz T L civarları yukarı yönlü kırılabilir mi? Takip edeceğiz. Fakat onsta da hareketler başladı. Dolar T L'de geri yönlü beklentiler çok çok azalmış durumda. Geri gelmeyen bir dolar Türk lirasıyla yukarı doğru denk gelen ons altının birleşimiyle birlikte de gram altın tarafında yukarı yönlü hareketler e, bizlerin beklentisi dahilinde olacak sevgili dostlarım. Bu arada Euro tarafına hemen geçelim. Euro Türk lirasında da hareketler e, arkadaşlar otuz liraların üzerine gelmiş durumda. Euro Türk lirasında e, benim bir beklenti seviyem zaten vardı ve bu beklenti seviyesine doğru Euro'daki hareketleri de izliyoruz. En yakında otuz lira altmış kuruş seviyesinden geçen bir direnç. Burada Euro takip eden sevgili dostlarımız Forex'te, Viop'te özellikle işlem yapanlar için yirmi sekiz kırk beş seviyesi artık önemli bir destek konumuna geçmiş durumda. Yukarıda otuz lira altmış kuruş direnci mevcut. Bunu aşmamız halinde arkadaşlar otuz üç liralara doğru bizler Euro Türk lirasında yukarı yönlü hareketin devamını sizlerle birlikte bekleyebiliriz. Euro'ya da e, faiz artışları özellikle orada da sert bir şekilde devam edecek. Çünkü E C B'nin almış olduğu kararlar doğrultusunda faiz artışlarına devam edeceğini bildirmiş durumda. Hemen B T C U S D paritesine geçelim. Kısa kısa B T C U S D paritesinde de beklentilerimiz vardı. B T C U S D paritesinde e, şu an yirmi dokuz bin otuz bin dolar aralığında hareketleri görüyoruz. Bizler E, Bitcoin'i özellikle takip eden arkadaşlarımız için yirmi sekiz bin dört yüz elli dolar. Burası önemliydi. Bizim için şurayı takip edeceğiz. Bu destek üzerinde kaldıkça arkadaşlar Bitcoin'de ana hedef bölgemiz otuz beş bin dolar. Ee, burada Fibo hedefi de zaten gördüğünüz gibi otuz beş bin dolar seviyesinden geçiyor. Bu otuz beş bini şimdilik beklemedeyiz. yirmi sekiz bin dolar üzerindeki her hareket Bitcoin'i yukarı yönlü, e, otuz beş bin seviyelerini test etmeye doğru zorlayacak harekettir. Diğer videolarımda da belirttiğim gibi benim Bitcoin'deki ana hedef bölgem zaten sevgili dostlarım elli iki bin dolar seviyesine doğru bu yükselişin Bitcoin tarafında devam edeceği yönünde. Buradaki de beklentim özellikle değişmiş değil. Gümüş tarafına baktığımız zaman gümüşün onsunda bir anda yukarı yönlü sert hareketler olacağını ve gümüşün onsunun özellikle çok ucuz durduğunu sizlerle birlikte e, takip ediyorduk. Bazı arkadaşlarımız sıkılmıştı, yorulmuşlardı. Ellerindekini çıkartmak istediklerini olduğunu da e, yaptıkları yorumlardan görüyorduk. Fakat gördüğünüz gibi bir anda yirmi beş dolar seviyesi üzerlerine altmış bir gümüş ons sizlerle birlikte izliyoruz. Önümüzde arkadaşlar bakın elektrikli araçların oldukça çoğaldığı bir dönem ve bu araçlar için e, en fazla gümüş, gümüş lazım olduğu için de buradaki hareketlilik piyasa beklentileri doğrultusunda arz talep e, neticesinde değerlendirdiğiniz zaman gümüşe talep gün geçtikçe artacaktır. Gümüşte ilk hedef yirmi yedi dolarlar seviyesi olacak. Daha sonra ilerleyen günlerde ise arkadaşlar otuz dolar seviyesindeki o beklentimiz olan direnç bölgesini e, gümüş takip eden sevgili dostlarımızla birlikte izlemeye devam edeceğiz. Gümüş gram tarafına baktığımız zaman gümüş gramda yirmi bir liralar üzerindeki hareketler, bu hareketlerle birlikte ana hedef bölgemiz gümüşün gram e, tarafında yirmi üç T L'ler civarına doğru gidecek bir gümüş gramdı. Bu ons kaynaklı geri kalmış bir gümüş e, bizi gram bazlı artışlarla birlikte arkadaşlar, yani doların ve onsun artışıyla birlikte gram gümüşte e, yirmi kırk dört desteği üzerinde kalındıkça burada artık ana hedef bölgesi gram gümüş takip edenler için yirmi üç lira yirmi kuruş seviyesine doğru yukarı yönlü ataklarına da devam edecektir diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlarım, sizlerle kısaca bir piyasalara genel bakış yaptık. Ee, Bank of America'nın tahminlerini burada sizlerle birlikte değerlendirmeye çalıştık. Fed'in faizi, Merkez Bankası faiz oranlarına değinmeye çalıştık. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.